O zaman Nilüfer Belediyesi burada şenlikleri yapıyordu. Şu andaki büyük şey. Mesela şöyle söyleyeyim sana. Ben 20 yıldan beri siyasetçiyim. Ben şu anda AK Parti'nin Karacabey İlçe Başkan Yardımcısıyım. Bu kadar güzel. Zaten şu anda 30 santim şu anda 30 saat üstüne neyi var?
Yaren Leylek Mart'ın 5'inde geldi. Bu zarf içinde 3-4 ay sonra yumurta yaptı. 2 ay sonra da yavru yaparak yavrularını büyüttü. Ağustos'un 26'sında maalesef üzgünüm köyümüzü ve Adem amcasını terk etmek zorunda kaldı. Çünkü her yıl böyle devam ediyor. Mart'ta gelip Ağustos'ta köyümüzü terk ediyor diğer leylekler gibi. Yalnız bu yıl biraz şanssızlık yaşadık. Neden derseniz 3-4 yavru yaptı. Üçü maalesef yaşamadı. Bir yavru büyüttü. O yavruyu da bir ay önce göçe gönderdi. Yavrular bir ay önce köyümüzü terk ediyorlar. Diğer yavru leyleklerle birleşip annelerini bekliyorlar. Anneleri de işte Ağustos'un 26'sında terk edip onlarla buluşup göç yolculuğuna başlıyorlar. Evet, 13 yıldan beri dostluğumuz sürüyor. 2011 yılında ben Bursa'dan emekli olup köyüme döndüm. Sandal aldım. Balıkçılığa başladığım yıl balık avlarken Yaren Leylek birden kayığıma kondu. Ben de o anda balık tutuyordum. Balık verdim. Tabii ki doyurdu karnını. Uçtu yuvasına. Tekrar sabahları ben her sabah balığa çıktığım için yine çıktım. Yine avlarken tekrar geldi. Yine kondu derken öyle öyle yavaş yavaş Yaren'i kendime alıştırdım. Bu kolay olmadı. Çünkü leylekler çok yabani bir hayvan. Yani onlara çok iyi davranmak gerekiyor. Ben de onu yaptım. Onu korkutmadan, ürkütmeden kendime dost yaptım. Yani arkadaş olduk. Yani benim bir nevi evladım gibi oldular. İşte bu yılda işte gitmeleri tabii ki üzücü oldu ama bu her yıl olduğu için artık alışmak zorundayız. İnşallah umarım Mart ayında yine kavuşuruz. Bütün dileğim bu. Mesela şimdi her eve gelişimde yuvası biliyorsunuz benim evimin yanında.
Her eve gelişimde yuvaya bakıyorum. Alışkanlık halinde acaba yani görebilir miyim? Aslında umut yok da göz alışkanlığı olduğu için sürekli yuvaya bakıyorum. Gerçekten yani çok alıştık birbirimize. Yani üzgünüz ama ne yapacağız? Yapılacak bir şey yok artık. İnşallah seneye kavuşuruz.
Ya Yaren'in şöyle köye katkısı var. Yaren köyümüzün tanıtımını, ekonomik gelişmesine, insanlarımızın çevremizi, ülkemizdeki bu güzelliği tanıtımını üstlenmiş bir hayvan diyelim yani. İl dışından da gelenler çok.
Gelenler
Biraz yetersiz kalıyoruz ama daha da iyi olacağını tahmin ediyorum. Daha da güzel şeylerin olacağını tahmin ediyorum yani. Çünkü Yaren bizim bir reklam markamız oldu. Bazı yurt dışından gelenler de var. Şu anda Karacabey Belediyesi'nin yapmış olduğu MOBESE sistemi var burada. MOBESE sisteminden Türkiye'nin yani her yerinden takip edilebiliyor.
naklen izlenebiliyor.
Bazen yavrularda bir sıkıntı olduğu zaman biz göremediğimiz için, sürekli takip halinde olamadığımız için ülkenin belirli yerlerinden bizi arıyorlar.
Tabii.
Ya işte muhtarım, yavruların ağzında ip var veya şu var. Bu da güzel bir şey yani.
Sadece bu köye özgü bir leylek değil, tüm Türkiye'nin.
Türkiye'nin şu anda şeyi yani göz bebeği desem yeri vardır.
Sen güvenlik kamerasını mı alıyorsun abi? Yoksa yoldan aktüel mi?
Kaçırmışız fakat.
2 gün önce göç etti.
Evet, öyleymiş. Ama çok güzel buldum hakikaten. Çok da beğendim burayı. Yerleşmeye değer hatta. Alabilirsek bir yere alabiliriz tabii ki.
Öyle bir düşünce var galiba.
Neden olmasın? Bir amca vardı sanırsam. Onunla ilgili bir haber görmüştüm. Hatta bir belgesel görmüştüm. Onu çok merak etmiştim. Uzun zamandır düşündüğüm bir şeydi zaten. Bilmiyorum. Bursa'da mısınız? Bursa. Öyle mi? Siz? Öyle mi?
Ben Yenişehirliyim.
Ha, böyle bir şey. Emin ol her yeri başka olur.
Tabii ki.
Yani bura daha iyi, şura daha kötü değil ne demek. Bu haberde yayınlanmayacak tabii ki.
Tabii. Yayınlanacak ya.
Yani
Şov oluyormuş. Biraz sohbet ettik muhtarla da. Oluyormuş biraz. İşte il dışından gelenler.
Aa, şey o. Eşi. Yaren. Yaren. Şimdi iyi bekliyorlar bak. Boşaltıyor değil mi? Bir şey.